Buyurun hocam.
Rahman ve Rahim olan adına sığınarak açtım iki elimi kor gibi iki yaprak. Bir edep ölçeğinde umutlu ve utangaç, işte dünya önümde, benim ruhum sana aç. Kainatı yarattın, donattın, ışık verdin. Kimine sonsuz körlük, kimine ışık verdin. Kainatta ne varsa hepsinin zikrinde sen. Hamd ve şükür sanadır, her şey seninle esen. Çalı bile kendine sığınan kuşu itmez. Sen gafursun, azizsin, senin keremin bitmez. Benden özge, esirge Muhammed ümmetini. Esen gitsin her kervan, en sona ula beni. Her Müslüman bir kartal, vurulur da pes etmez. Oruçtan tat alanlar kemik peşine gitmez. Bezmi eleste sana secde eden ruh için, verdiğin söze sadık doğru giden ruh için, hiç kimseyi vatansız, milletini devletsiz, gönülleri sevdasız, şehirleri mabetsiz, bayrakları rüzgarsız, ocakları ateşsiz bırakma ulu Rabbim. Asi kul değiliz biz.